Sultan Alparslan, Hristiyanların beş kutsal şehri olan Ani'yi ele geçirmişti. Daha sonra Sultan Alparslan Şiilerin üzerine yürüdü ve İmparator Romen Diyojen on üç Mart bin yetmiş birde iki yüz elli bin civarı ordu ile İstanbul'dan ayrıldı. Bunu duyan Sultan Alparslan Mısır seferini durdurdu ve otuz bin civarı ordusuyla yola koyuldu. Ve ayrıca Mervani Emiri on bin kişi vererek Selçuk ordusuna katıldı. İki ordu Muş'un Malazgirt Ovası'nda karşılaşmıştı. Daha sonra Selçuklu Sultan Alparslan beyleriyle istişareye koyuldu. Hava aydınlandığında Cuma namazının ardından savaş başlamıştı. Bizans ordusu Bizans savaş kaidelerine göre düzenlenmişti. Selçuklu ordusu ise hilal biçimine konuşlanmıştı. İlk taarruzu Selçuklu ordusu yapmıştı. İki ordu bir saat boyunca çarpışmıştı. Daha sonra Selçuklu ordusu geri çekilmişti. Bunu gören Bizans ordusu galibiyet sanıp Selçuklu ordusuna takip etmişti. Daha sonra Selçuklu ordusu geri dönerek hücum etti. Sağ ve sol kanatların etrafı sarılan Bizans ordusu kapana kısılmıştı. Ayrıca Bizans ordusunda Peçenekler de vardı. Bunu gören Peçenekler taraf değiştirip Bizans'a saldırmıştı. Bu savaşta yüz yirmi üç bin Bizans öldürüldü ve bu tarihten sonra Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştı.